Soru: Kur'an'ı Kerim'i belden aşağı taşımakta bir sakınca var mıdır? Kişinin kastı Kur'an'ı Kerim'e saygısızlık yapmak değilse Kur'an'ı Kerim'i belden aşağı tutmasında bir sakınca yoktur. Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın Kur'an'ı Kerim belden aşağı indirilmez diye bir hadisi ya da uygulaması yoktur. Ama bizim kültürümüzde Kur'an'a tazim ve hürmetin bir göstergesi olarak onu belden yukarı tutmak âdeti yerleşmiştir. Bu geçmişimizdeki büyüklerimizin takvalarından dolayı uyguladığı bir inceliktir. Yani şeriatımızın böyle bir emri yoktur. Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Allah'ın şiarına tazim ve hürmet kalplerin takvasındandır. Hac suresinin 32. ayeti. Bir kişi bu ayeti delil göstererek Kur'an'ı Kerim'e saygı için onu belinden aşağı ya da ayak altlarına bırakmazsa ona bir şey denmez. Ancak bu kişi de böyle yapmayanı saygısızlıkla itham etmemelidir. Kur'an'a asıl saygı belden yukarıda taşımakla veya sadece el üstünde tutmakla yerine getirilmiş olmaz. Asıl saygı emirlerine uymak ve nehiylerinden sakınmakla, yani Kur'an'ı Kerim'i hayatımıza taşımakla olur.